Yılın başından beri Covid-19 küresel salgının tüm dünyada artarak yayıldığını birlikte izliyoruz. 30 Ekim'de İzmir'de yaşanan depremin ardından kişisel korunma önlemlerine uyulamayacağı, yayılımın artacağını bekliyorduk. Ve İzmir Tabip Odası testlerde günlük 3000-3500 pozitif sonuç olduğunu açıkladı. Veriler Mart-Nisan ayından daha kötü durumda olduğumuzu gösteriyor. Bu nedenle sağlık çalışanlarınca yürütülen pozitif vakaların erken tanınması, etkin biçimde izole edilmesi, temasların karantinaya alınması çalışmalarına destek olmalıyız. Bu süreçte yüksek risk taşıyan, hastalanan ve kayıplar veren sağlık çalışanları için Covid-19'un meslek hastalığı sayılmasını desteklemeliyiz. Hem fiziksel hem de ruhsal anlamda çok yıpranan bu grubun işini kolaylaştırmalıyız. Bunun için de kişisel korunma önlemlerine titizlikle uymalı, işe gitmek ve ihtiyaçları karşılamak gibi zorunlu durumlar dışında kalabalık ortamlara girmemeli, sokaklarda dolaşmamalıyız. Toplumsal hareketliliğinin kısıtlanmasını savunmalı, gönüllü karantina uygulamalıyız. Covid-19 hastaların nefes alıp verişi sırasında ortama salınan parçacıkların solunmasıyla bulaşan bir hastalıktır. Bu nedenle hastalığın sağlam kişilere bulaşma riski iç mekanlarda artar. Bu riski azaltmak için iş ya da zorunlu ihtiyaçlar dışında kapalı ortamlara girmemeliyiz. Ama ben de bir çalışanım ve iş yerinde arkadaşlarımla birlikte kişisel korunma önlemlerimizi alarak çalışıyoruz. Ellerimizi sık sık yıkıyor, maskeyi iplerinden tutarak ağzımızı burnumuzu tam kapatacak biçimde takıyoruz. Çenemize indirmiyor, üstüne elimizi değdirmiyoruz. Odalarımızı sık sık pencereleri ve kapıları açarak doğal olarak havalandırıyoruz. Klimaları virüs parçacıklarını uzak yerlere kadar yaydığı için kullanmıyoruz. Bu zor günleri birlikte dayanışma ile atlatacağız. Sağlıklı birey, sağlıklı İzmir, sağlıklı dünya yaratmak amacıyla başlattığımız İzmirliyim, Gönüllü Karantinadayım kampanyasına katılımınızı bekliyoruz.